Kinglet'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan. Bugün sizlerle The Walking Dead'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, ikinci bölüm parçalanmış bir ev diyor. Divided dediği ayrılmış aslında. Ayrılmış bir ev. Hani ortadan ikiye ayrılmış bir ev de olabilir. Görüşler e, bakımından. Bakacağız e, neymiş, e, ne değilmiş. Kayıt dosyalarını değiştir falan filan devam et diyelim. Devam et dediğimiz zaman devam et. Oyuna devam edeceğiz. E, evet ben şey hani Türkçe olmuş mu olmamış diye bakmıştım sanırım. Neyse tamam başladı. İkinci bölümümüz efendim hayırlı uğurlu olsun. En son ne olmuş hatırlarsanız. En son e, beyefendinin ayağını ısırmışlardı bir tane. Pete'in. Pete miydi? Evet. Onun ayağını ısırdılar. Biz de korktuk kaçtık zombiler. Zombiler yine bastı. Bu zombiler ne biçim bir şey arkadaş anlamadım. Bazen salaklar bazen böyle çok zekiler. İçeride kim var? İçeride pencereden görüyoruz. Benle şey varız. Ee, Hasan'ın oğlu muydu? Kimdi bu? Lan Hüseyin sen adın neydi? Anam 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 Q mu yapacağız? Ne yapacağız? Oğlum çok güzel ya. Vallahi gittikçe güzelleşiyor. E'ye de bas. Bir şeye sokacağız. Lee'nin hareketleri. Yardım et. Ha Nick tamam.
Nick, help me!
Ne bakıyorsun lan, yardım et. Bir gözün senin sarı olmuş zaten. Tipe bak. Gidiyor lan tipe bak. Oğlum ben hayatımda böyle salak bir adam görmedim ya. Q'ya bastır falan bir şey yaptır bize. Şişt. Oğlum. Ha yardım ediyor. Oğlum ne biçim yardım lan bu? Bir şey söylemeden gidiyorsun. Ha o koydu şimdi. O senden ağır mı ki tutuyor onu? Şimdi mantıken öyle. Hani biz zor dayanıyorsak bu nasıl dayanıyor? Demek ki o kendinden ağır şeyleri taşıyormuş. Sence Luke bizi bulur mu? Luke bizi bulur mu? Evet.
Do you think Luke and the others will find us?
Evet. Boş ver. Pete'i boş ver. Pete öldü gitti zaten.
Who knows?
Bacağını ısırmışlardı. Tamam üzgünsün ama yapacak bir şey yok.
Why'd you leave my uncle?
Abi ısırılmıştı.
Back at the stream.
Pete ısırıldı.
Pete got bit.
What?
Evet.
He got bit. He wasn't going to make it.
Evet. Yoksa ayağını falan kessek yine ölürdü yani. Sen ölürdün, o da ölürdü. İki kişi ölmüş olurdu değil mi? Haksız mıyım şimdi? Hak verin. Odayı kontrol edeceğiz sanırsam. Şimdi ne yapacağız?
What do we do now?
Çadır kuralım.
I don't care.
If we're stuck here, we should at least look around.
İçeride çadır kuralım olur.
Maybe we can find something to help us get out of here.
Evet bir şeyler bulalım çıkalım.
Knock yourself out.
Keyfine bak diyor. İpne sen de yardımcı olsana. Adam şeye döndü la iyice. Sen de zombi oldun.
Do you think they'll break through that window?
Yok artık daha memeler. Orayı kıramazlar.
Guess I'll just stand here, talking to myself.
Adam şu an şokta. Amcası öldü diye böyle bayağı bir triplerde. Yani kötü bir şey evet ama sen de ölecektin yoksa onu kurtarmaya çalışsaydık falan.
It's a still.
I know what it is.
The fuck you do.
Sus lan şerefsiz, küfür ediyor.
Okay, what then?
Nah bilirsin diyor şerefsiz.
It's for making booze. But that rig ain't fit to piss in.
İçki yapmak için evet biliyorum bak. Yeni öğrendim ama biliyorum artık. <laughs> Tamam, bu neymiş? Kontraplak. Kontraplak diyor. Arkasında bir şeyler var. Yemek mi bunlar acaba? Tohum mu? Ne lan bunlar?
What is that stuff? Let me see.
Let me see diyor. Ben mi getireyim sana? Kalk bir de şerefsiz. Oğlum bu adam çok atarlandı ya. Kötü mü kokuyor, iyi mi kokuyor? Oha, içiyor.
Yeah.
İçki.
<sighs> Whiskey.
Viski. Adamlar viski üretmiş burada kendileri.
Now what?
E içeceğim mi viski? Zombilere mi içireceğiz?
Oh, fuck if I know.
Oğlum iyice küfürbaz oldu lan bu adam.
We wait, I guess.
Fuck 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 deyip duruyor ipne. Bir fuckacağım şimdi, görecek gününü zaten. Şey buldum. Zombilere viski içirelim birader. Olmaz değil mi? Olmaz. Saçma bir şey olur tabii ki de. Devam edelim bakalım ne olacak. Ben de bir bu Aa, akşam olmuş lan. Ayakta uyuyoruz, ayakta. Anam! Ödüm koptu lan. Ne yapıyorsun oğlum? Tipe bak. Şşş. Beyinsiz ya. Beyinsiz. Oyun oynayacak zaman mı lan desek şuna. Konuşalım. Ne, ne derdi neymiş? Sıkıntısı neymiş? Tipe bak lan. Mal mı ne anlamadım. Dur. Dur, sorun ne diyecektik. Stop diyoruz, daha da parçalıyor. Piçe bak ya. Oğlum ben içeceğim onu. Dur lan, fırlatma. Durdurabiliyoruz mu bunu? Ha, durdu salak. Abi adam çok atarlı lan.
I had to kill my mom.
Annemi öldürmek zorunda kaldım diyor. Zombiye dönüştüğü için.
Huh. Sounds weird when I say it out loud, huh?
Vallahi açıkçası garip gelmedi. Çünkü biz de Lee'yi öldürdük.
Luke always used to push me.
Ama ger şeyi mi öldürdü yoksa?
I never wanted to go into business with him.
Onu için. Normal zombi olmamışken mi öldürdün? Şerefsiz.
I remember when he sold me on it. His big plan. Some fucking plan.
Ee, anlat bakalım başka.
Case of beer in, he just said, "Nick, we're burning daylight." And that was that.
Ee, sonra?
After six months, we were flat broke.
Ha, olaylardan önce olmuş bu.
But I didn't care. We were having fun.
Şerefsiz. Ondan herkes sana böyle kötü davranıyor demek ki.
I wish I was like him. I wish I could just keep moving all the time.
Vallahi fena olaylar öğrendik.
I'm just not built like that.
Olaylar olmadan önce annesini öldürmek zorunda kalmış bu. Üzgün. Onu hatırladı şimdi.
Everyone I grew up with,
Amcası ölünce.
it all happened to them.
Vallahi her şey, herkes kötü şeyler yaşadı da seninki bayağı kötüymüş.
And now, it's gonna happen to us.
Lee de birini öldürmüştü. Sen sarhoşsun, haklısın.
We're all so fucked.
Bunu başaracağız diyeyim. Ne diyeyim, başka diyecek bir şey yok.
This whole world is fucked.
Evet.
We'll make it.
Bullshit.
Sus lan şerefsiz, ben söylediysem yaparız. Hadi kızım, bir şeyler daha söyle. Demek istediğim ne anlamı var diyor.
I mean, what's the point? We'll just march to some new place and somebody else will die.
Vallahi öyle.
It's never gonna stop.
<laughs> Normalde öyle harbiden. Biri ölene kadar devam ediyoruz.
Eventually, it'll be our turn.
Paso yer değiştiriyoruz. Ama Lee'nin de dediği gibi biz söylettirdik de yer değiştirmemiz lazım.
I can't believe we've been here a day.
Sürekli hareket halinde.
A day.
Çünkü bir yerde olmuyor birader.
It's been a day, right?
Normalde mantıken olur. Çevirsin çitleri mitleri.
Hey, kid.
Gel zombiler toplanır. Vallahi içmek istiyorum aslında ama içki altı.
Have a drink with me.
Hayır teşekkürler, ben daha çocuğum.
No thanks.
Ben daha veledim. Senin vallahi içinde kötülük var ya.
Listen, they're not coming for us.
Onlar bizim için gelmiyorlar.
You should go.
Sen gitmesin, kaç.
Run for it.
Kaç gitsin diyorlar.
What, what are you gonna do?
Stay here.
Ne yapacaksın?
I'm tired.
Yoruldum, bıktım artık bu olaylarda. Senin gibi birini tanırdım.
Go find Luke and the rest.
Ama burada öleceksin.
They'll take care of you.
Bunu yapabiliriz.
We can make it.
Hadi gel.
We have to try.
Aynen deneyelim de yapalım değil mi şimdi?
I don't have to do anything.
Bu ikinci bölüm sanırım. Üçüncü bölüm daha yok. Mayıs ayında falan çıkacak. Benimle gel.
Come with me.
Are you kidding? And leave all this?
You can't just sit here and die.
Oha salak. <laughs> Salak bak ya.
Why not?
Geleyim de bu viskileri burada mı bırakayım diyor da.
What does it matter?
You still have Luke and everyone else.
Evet Luke var. Diğerleri var. Onlar da senin ailen.
Their family.
Mesela Rebecca.
Nick, I need your help.
Şerefsiz Rebecca.
Please.
Onun da yanına gidebiliriz. Kaydediliyor diyor. Bakalım ne olacak? Kaydetti. Otomatik.
You're right.
Haklısın. Geliyorum diyecek de sarhoş sarhoş gelecek bu sefer deyip ne? Değil mi? Hadi gidelim ara ara diyecek şimdi.
Yeah. Now look, if we get separated, cabin's only half a mile from here.
He, ayrılırsak diyor.
You can't miss it.
Mutlaka görürsün diyor. Buraya koş diyor bir sıkıntı olursa. Son demlendi. Hazır mısın?
You ready?
Ben hazırım. Sen mi hazırsın aslında? Yani sen hazır mısın? Konuşamadım ama.
Fuck it.
Ne oldu fakit? Ne oldu? Neyi fakit? Bir tane iki tane zombi var. Anam buradan çıkacağız. Çok tehlikeli ya. Şu arkadaki zombi hep aynı zombi ya. Lee'nin öldürdüğü uzun saçlı zombi. Oğlum oğlum oğlum. Ya salak ses çıkardın ya.
Fuck you, motherfucker.
Bağır bir de tam olsun. Bağır bir de eşeğin oğlu.
Oh, shit.
Salak adam. Ne kadar mal bir adam. İçeri koş. İçeri girelim bence. Bence tekrar içeri girin.
Hey, over here! Come on, you fucks!
Ne yapıyorsun lan?
Look at me!
Kendini feda ediyor.
Get the fuck out of here.
Buradan dedi. Koşarak uzaklaş. Nick'e git. Nick'e git lan. Hadi. Risk alacağım ilk defa.
I said get the fuck out of here!
İlk defa risk alacağım. Neyse kaçıyorum artık. Anam sağ sol yaptıracak bizi. Bitirdik. Güzel. Hadi kış. Hadi kış. Hadi kızım koş. Abi ilk defa bir şey seçeyim dedim. Hani Lee ile kaçmıştım ya. Kenny bize git dedi buradan. Gittik. İlk defa hani kalayım dedim. Yine gitmek zorundaymışız. Demek ki o zaman da gitmek zorunda olacakmışız. Biliyorsanız zaten öyledir. Öyledir. Hoş geldiniz efendim. İkinci bölüm parçalanmış bir ev. Ayrılmış bir ev diye çevirmek istiyorum ben onu.
Ama ne olduğu da belli değil ya tam olarak. Divide çünkü bölmek, bölünmek demek. Bölünmüş. E, fikir ayrılığı olabilir yani. Fikir ayrılığı yaşamış bir ev de olabilir mesela. Dağılmış bir ev. O da olur. Neyse bakalım. Vallahi ben iyiyim de ikisi de öldü ya.
Clementine, are you all right? Luke's not with you?
Vallahi Luke, Alvin, Alvin yok.
Where's Alvin?
Alvin gelmedi ki.
What happened? It's been hours.
Saldırıya uğradık.
Where are they?
We got attacked.
Vallahi saldırıya uğradık.
By who?
Zombi kimin olacak?
Walkers. Jesus.
Pete got killed.
F B I tarafından saldırıya uğradık. <laughs> F B I'lar tarafından.
I was with Nick, but
Nick'le birlikte ama o sarhoş oldu. Salak triplere girdi.
My God.
Hey hey yaptı zombilere, öldü sonra.
Where were you? Where were you exactly?
down by the stream.
Nehrin aşağısında.
We gotta go.
Nereye gidiyorsun lan? Karnında çocuk var.
Just hold on a minute.
My husband is still out there.
E senin karı gel, koca gelmedi.
Get the guns!
Alvin gelmedi ki. Alvin geldi mi bizde? Gelmedi. Neyse al tabancaları gidiyoruz.
Luke and Alvin went out looking for you.
Ha.
I told them not to go.
Bence de gitmemelilerdi yani.
Damn it, Luke.
Alvin'le Luke bizi bakmaya, bizi bakmaya gitmişler. Ben de geleceğim.
Clementine, can you, can you please watch Sarah? She's upstairs. Just distract her and don't tell her anything.
Bana güven, tamam.
I'll take care of her. You can trust me.
Ben de gitmek gitmeyeyim ya, gitsinler gelsin.
Thank you. You'll be safe inside.
Ama gitseydim keşke ya. Neyse boş ver.
Just don't open the doors for anything.
Ani kararlar verdik işte artık.
We'll be back soon. And thank you.
Vallahi ben ben sana thank you. Hadi görüşürüz. Tamam şimdi Sara'nın yanına gideceğiz. Sara diyeceğiz ki Sara sizinkiler gelecek birazdan. Triplere girme ağzını kırarım diyeceğiz.
Say cheese!
Hello. Oldu mu?
I found this under the house.
Hmm.
There was all kinds of old stuff.
Evin altında varmış. Orada bulmuş.
It's so cool.
Oo, so cool valla.
Take one of me.
Tamam dur ben de çekeyim.
Come on, take one of me.
Tabii.
Sure.
Sure yani ben de çekeyim. Ayıp olmasın, kanki olalım.
Get me in a good pose, okay?
Bu bize yardım etti. Hop.
Okay, I'm ready.
Şöyle çekeceğim seni. Yamuk çekeceğim. Yamuk çektim, düzgün çıktı. Olsun. Ne oldu?
What's wrong?
Şey, babam nerede?
Um, where's my dad?
Nerede olduğunu bilmelisin. Balık tutuyorlar. İyi olacaklar.
He'll be fine.
Evet evet I am sure.
Are you sure?
Evet I am sure. Da onlar niye gitti? Biz de gitseydik. Gerçi biz bir şey yapamayız. Küçücük kızız ya, değil mi? Ağlama kız, ne ağlıyorsun? Tipe bak.
Sorry, I, I, I just need to...
Ne oldu? Nefes mi alman lazım? Hava mı alman lazım? Dinlenmem mi lazım? Sıçmam mı lazım? Ne söylesene Sara. Sara'ya bak. Ama tahmin ettiğim kız çıktı değil mi? Belli çünkü abi asosyal. Yani asosyal olması normal de. Hani şöyle gerçek hayatta da var böyle.
You want to see what I found?
Ha bak hep sürekli bir şey göstermeye çalışırlar. Sürekli böyle.
Will you show me how to use it?
Ha öğretecek misin? Bir şeyler isterler.
I couldn't find any bullets. If If something's wrong, I should know.
Peki ya bir oyuncak değil.
What if I have to use one?
Okay, but it's not a toy.
Bak biz büyüğüz yani. Bu bir oyuncak değil. Oynamamalısın bununla.
I know.
First, remember, it's just a thing.
Evet.
What does that mean?
Oo, Lee'nin söylediği şeyi söyledi ya bak.
Um, I don't know.
Ya bu var ya, Lee çok büyük bir baba ya.
I thought it'd be heavier. Okay. What do I do?
Adamın dibi Lee ya. Bak kızı nasıl güzel öğrettik biz.
The most important thing is, when you go to shoot, take a breath before you pull the trigger. Not that big.
<laughs> Harbiden o kadar da değil. Ne yapayım? İyi göstereyim ya.
What should I shoot?
Oha lan oha, tipe bak.
Don't do that!
S- sorry, sorry.
Şeytan da olur lan. Devil will make it full yani, değil mi?
Maybe I could practice outside.
Öyle mi çeviriyor?
There's that tree.
<laughs> Şeytan doldurur. Luke geri döndü.
Hey, Luke's back.
Tamam, Luke geri dönmüş. Yanında şey var mı Alvin? Belki Luke değil lan o. Belki zombi o. Yanlış gördüm belki. Sara beni de bekle. Oğlum biz de Sara'nın yanına gideydik. Ha, inelim aşağı. Balığa gittim diyor. Gone fishing. Luke mü oğlum o? Başkası bence o. Şşş. Oğlum o Luke değil, başkası bence. Kapıya git, kapıya koş koş koş. Kızım yavaş gitme lan. Anam anam geliyor.
That's not Luke.
Luke değil değil mi? Vallahi tipe bak.
Come on, I think I know him.
Ben de tanımıyorum. Açma, sakın açma.
He can't see me. You have to make him go away.
Neden seni göremiyor? Hadi saklan.
What? Why can't he see you?
Nasıl seni göremiyor?
Hello?
Kör mü?
Come on, I can't breathe. I, I can't breathe.
Oğlum bu kız astım mı? Bu kızın şey var. Problemi var herhalde. Adam ondan bize bir şey dedi. İyi bak falan filan dedi. Açma ya.
Hello?
Aç kapı. Kilit kapı. Kilit kapı birader. Oğlum.
Hello there.
Baba git buradan, silahım var. Sen kimsin?
Who are you?
Well, actually, I'm your neighbor.
Ee tamam hadi görüşürüz. Süt yok bizde.
Neighbor?
That's right. My family and I are set up a ways downriver. I'm kind of surprised we haven't run into each other yet.
Silahı var. Silahı var. Silah var. Tamam amca bak arkana bak. Kuş geçiyor diyeyim, kapatalım kapıyı.
What's your name?
Senin adın ne? Kapıyı kapat. Kapıyı kapatırsak açar. Carly diyelim. Hayır, Carly değil. Ee, senin adın ne diyelim? Biraz iyi davranalım. Çünkü kapıyı kapatırsam direkt direkt açacak kapıyı. Bak bak yapayım. Yapayım, göreceksiniz.
Hello, I'm sorry to disturb you.
Biliyordum.
I only need a couple minutes of your time.
Adını falan sorsak direkt atarlanacaktı bu sefer.
This is a nice place.
Evet, güzel bir mekan. Hadi görüşürüz.
Is there anyone else around? You don't usually see cabins this big out here.
Büyük bir grubuz. Korkutayım ipneyi.
We have a big group.
Evet.
Lots.
Oh, how big?
Vallahi kafandan büyük.
Dozens. They'll be back soon.
And they left you here all alone.
Evet. Evet diyelim.
They must trust you. Well, I'll cut to the chase.
Yeni arkadaşlarımı arıyorum.
I'm out looking for my people.
Ha, yedi kişi bu şey değil mi?
Seven of them, to be exact.
Şeyin arkadaşları.
They've been gone a long while, and I'm worried they might have gotten lost.
Bu bize saldırırlar ya.
Maybe you've seen 'em. A couple of farm boys and an old man. Spanish guy and his daughter. Quiet girl. Bit taller than you.
Ha şey işte Spanish o adam, doğru düzgün İngilizce konuşamayan adam.
Big black guy. This big.
Onları görmedim.
And a pretty little pregnant lady.
I haven't seen him.
Well, that's a shame.
O, bu kesin gruptan ayrım.
You sure?
İşte bu herhalde. Divided House dediği bu.
Pretty sure.
Bu adamı yollamışlar. İstememişler aralarında büyük ihtimal. Ayrılmış dediğim bu. Hani görüş ayrılığı herhalde. Bu adamı yollamışlar. Şimdi bu da geldi. Arkadaşlarımı arıyorum falan diye. Arkadaşlar aslında bu adamlar. Neyse bakalım ne olacak. Bize zarar vermez herhalde artık. Ama bu adam triplerde olduğu için gelmiş buraya. Atarlamış bayağı. Bakalım neler olacak.
Well, looks like a damn tornado ran through here.
Evet öyle olmuş.
Must be like close to ten people with you?
Ha Allah Allah.
More.
Söyle bakalım.
Hmm.
Biz de şey yaptık öyle. Ha bıçak var tamam.
Just passing through, or you been here a while?
Sana ne birader?
Hey, listen, kid, I hope you're not one of those nuts headed up north looking for Shangri-La.
Sadece geçiyordum. Bir senedir buradayım. Bıçağı al. Şey alacak. Böyle. Anam bıçağı niye aldım lan? Bıçağı almasaydım keşke. Ben hani gidip şey yapacaktım.
Where does this go?
Oh, I'll take it.
Şey yapacak zaten. Hani öyle yaklaşacak öyle anın kolonya. Outlast için almıştım. Bitti bakın.
This is a real nice place.
Neyse.
Kinda cozy.
Şey zannettim hani gidip bıçağı sakince böyle gizlice alacak zannettim. Bu kimin?
I knew a guy that always wore shirts like this. Doctor.
Şerefsiz. Ona ne oldu?
Real smug son of a bitch.
Hadi trip atalım. Şey yapalım.
What happened to him?
Yalan söyle. Ona ne oldu?
Let's just say we had our differences.
No, ha, onu anlat bakayım.
Sooner or later, people close to you will find a reason to cross you.
Ona ne oldu?
Happens every time.
Hmm.
Well, well, White's in trouble.
Beyazın başı dertte. Duyma, duyma. Kızı duyma.
Three moves away from checkmate.
Evet. Şey zombi.
What was that?
Biz evcil hayvan besliyoruz. Zombi yukarıdan. Abi gitme. Bir şey yok gördün mü?
I thought you said nobody's here.
Yok zaten. Burada kimse yok.
Nobody is here.
Ha, salak adam seni. Bak gidip bakıyor yukarıda ya. Gidip yukarı bakıyor ya. Biri var deseydik de gidip bakacaktı. Oğlum bu adamı vallahi öldürmek lazım ya. Bu adam triplerde. Triplere binmiş. Diğer grup üyeleriyle kavga etmiş bir adam sanırım. Şu an öyle görünüyor. Ve House Divided dediği de bu herhalde bölümün ismi. Ha saklan sen oraya. Seni gördüm ben. O seni görmesin. Bak yok dedik. Gördün mü? Tipi ne?
I told you, nobody's here.
Aynen bak. Dedik sana.
Seems that way.
Yatağın altına bakmasın.
Didn't mean to be rude. Couldn't just leave you here with a good conscience if someone was poking around, right?
Vallahi ben kendi başımın çaresine bakabilirim.
Sure.
Lee bana öğretti. Lee olsaydı kafanı kırardı şimdi zaten de. Tipe bak.
Ne yaptı lan? Yerden bir şey aldı o. Ya da yere mi dokundu?
Who's this?
Oo, fotoğrafı gördü. Burada yaşamış biri olmalı.
Must be someone who lived here.
Sen tanıyorsun kızı o zaman.
Must be.
Ben bilmiyorum, ayağı yaptım da. Yatağın altına bakacak.
You have no idea who these people are, do you?
Bu insanların neyden bahsettiğini bilmiyorum. Oha, ne oluyor?
I don't know what you're talking about.
Neler dönüyor?
Let me ask you this. When you met them, how much did they trust you?
Çok güvenmediler.
What's your point?
Evet, ne demeye getiriyorsun?
People don't trust you. How can you trust them?
Sana ne birader, güveniyorum Allah Allah. İyi insanlar belki. Sadece ortalığı kızıştırıyor ipne.
Well, I think I've troubled you long enough. I can let myself out.
Hadi yallah şimdi git buradan. Evet, neden onlara güvenmeyeyim?
Why shouldn't I trust them?
You have a real good day now.
Allah Allah. Onlara güvenme dedi. Gitti. Sorun da çıkarmadı pek. Yani triplere girdi ama.
Where is he?
He's gone.
Allah Allah. Şimdi benim beynime şey beynime diyorum.
What if he comes back?
Şu an benim beynime girdiler. Hani böyle ne derler? Şu an düşünüyorum artık hani güvenebilir miyim, güvenemez miyim diye.
We need to find the others.
Yerleri bulmamız lazım. Dışarı çıkamayız.
We can't go outside.
Dışarı geldiler. Oh be, geldiler.
Clementine.
Clementine.
Sarah.
Sarah. Oh, geldiniz mi?
You were with Nick, right? We gotta go find him.
A man was here.
Evet, bir adam geldi.
What? What did she say?
Söyledi.
Someone came to the cabin.
Biri kulübeye geldi.
What?
Evet.
Clementine talked to him.
And you just opened the door for him?
Açmadım.
Calm down, Rebecca.
Calm down? I am calm.
Kapıyı ben açmadım.
You calm down.
I didn't open the door. He just came in.
Evet, evet öyle oldu.
She's telling the truth.
Doğru söylüyor bak.
Did he say his name?
Adının ne olduğunu söyledim. Hayır, söylemedi değil mi?
Did he say what his name was?
Söylemedi. Neden bu kadar çok umursuyorsun ki?
Maybe it wasn't him.
You know damn well who it was.
Adını sormadım, hatırlamıyorum.
I didn't ask his name.
Evet.
You didn't ask his name? How could you not ask his name?
Ya salak mısın sen ya?
He had a gun. I didn't want to make him mad.
Evet, aynen öyle, kızdırmak istemedik.
Look, Clem, just tell us what he looked like. What was he wearing?
Bir bıyığı vardı, sesi kalındı.
Did he sound different?
Sesi kalındı.
How old was he?
His voice was gravelly.
Evet, ses kalındı.
Like how?
I don't know, kind of deep and scratchy.
Vallahi hışırtılı böyle.
He talked about you, Dad.
Evet, senden konuştu baba.
You're not gonna hurt anyone, are you?
Of course he won't, Sarah. All right, your dad's the nicest man I know, which is why he's not gonna do anything crazy or not nice, right?
Oğlum neler oluyor lan? Çok action'lı şeyler, muhabbetler dönüyor.
You know these are bad people, sweetie. They will do or say anything to hurt us.
Sen kötü diyorsun, onlar sana kötü diyor. Nasıl olacak ben anlamadım.
All right, what do you think? Did it seem like he'd be coming back?
Vallahi geri gelmiyor ama sizin hakkında kötü bir şey söyledi diyor.
He saw a picture of me.
Evet, senin fotoğrafını gördüm.
A picture?
What were you doing taking pictures?
Evet. Bunlar bir şeye gizlemeye çalışıyor.
Carlos.
Onun dikkatini dağıtmamı söyledim.
What? You need to calm down. All right, you're scaring your daughter.
You told me to distract her.
Evet.
Distract?
Sarah.
So I'm just an idiot? I thought we were friends.
Söyledik ama. Tamam kankiyiz ya ama işte distract yaptık.
He was scouting. We got lucky. He wasn't expecting to find us.
Allah Allah.
Clementine must have surprised him. She hadn't been there.
Oo aferin, iyi oldu lan. Burada olmasaydı dikkatini dağıttık.
Well, he was too smart to stick around, but he'll be back with the rest.
Oha, rest de varmış.
We don't have much time.
Ayrılmalıyız bu evden.
He's right.
Aynen.
Everyone pack up. We're moving out.
Haydi gidiyoruz. Elvin bekle bir kere bana.
Alvin, wait.
Nereye gidiyoruz?
We have to leave now, sweetie, before he comes back with more bad guys.
Hadi.
But it's gonna be okay. Let's just go get your things.
Action'lar olacak. Bunlara güveniyorum ben artık.
Where are we going?
Güveniyorum ya. Bu Luke var ya.
Anywhere but here. Into the mountains, maybe.
Luke hani belli oluyor iyi bir insan oldu.
Clem, I don't know what he told you, but William Carver is a dangerous man.
Ha, eğer sen Carver olsaydın diyor.
He's the leader of a camp not far from here, and he's very smart.
Kamp lideri falan filan.
We were lucky to escape.
Hmm.
Look, I'm sorry to involve you, but now that he's seen you, you'll be safer with us.
Gidelim mi gitmeyelim mi? Gitmek zorundayız.
We have to leave.
Bana bir seçenek verecek. Bu oyunun şeyleri. Büyük ihtimal.
Look, we gotta find Nick on our way out of here. You know where he was, right?
Vallahi evet biliyorum ama.
Yeah.
Gidiyoruz mu?
All right. Everybody grab your stuff. Let's hit the road.
Hadi gidiyoruz. Yola çıkıyoruz. Vesaire vesaire. Yola çıktık. Dur bakayım. Hep beraber mi gidiyoruz yoksa sadece Luke'le mi gidiyoruz? Luke, amcamın oğlu, kız falan filan.
You said it was just up here?
Tamam. Ee, hep beraber gidiyoruz. Bu köprü ne lan? Vallahi güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. The House Divided dediği bu. Önceden erke, e, şeymiş bunlar. Carver'ın ekibindeymiş herhalde. Sonradan ayrılmışlar. Kötü adamlar, sen onlara güvenme, o sana güvenmesin. Kimse birbirine güvenmiyor. Biz de kime güveneceğimizi şaşırdık. Ama ben şu an ekipte sadece Luke'e güveniyorum. Ee, bakalım durum ne olacak. Doktora da pek güvenmiyorum açıkçası. Doktor zaten bence ölür. Çünkü doktor ya. Doktor işe yarayan adam ya. Bir de aranan adam kesin ölür. Zaten önceden söylemiştim. İlk bölümde falan. Tanıştığımız zaman. Neyse arkadaşlar, e, bu bölüm bu kadar. Bir sonraki bölümde e, görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Paylaşmayı lütfen ihmal etmeyelim. İzleyenler olmuştur serileri ama hani izlemeyenler için de paylaşalım. Daha çok kişiye ulaşalım. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir sonraki bölümde. Görüşürüz hani. Bir sonraki bölümde görüşürüz demek istedim. Hadi görüşürüz.